Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyat üç sıfır yirmi beş bin yüz otuz beş seviyesinde. Dün üst Bollinger bandını günlük bazda denedik. Ardından yirmi beş bin altı yüz yirmi dört üzerinde zayıf da olsa kapanışı gerçekleştirdik. Bugün itibariyle de yukarı yönlü tekrardan sert bir iğneli hareket geldi. yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş seviyesine kadar dostlarım. yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üçte de bizim bildiğiniz gibi bir direncimiz bulunuyordu. E, bu yatay direnç bölgesinden yediğimiz satışla birlikte şu an için yirmi beş bin altı yüz yirmi dört direnç bölgesi altında seyrimiz sürüyor. Tabii ki, e, tepki yükselişi geldi fakat, e, yükseliş devam edecek ne yazık ki diyemiyoruz. Çünkü yön aşağı, e, görünüyor şu an için dostlarım Luna Classic tarafında. Aynı şekilde B T C'de de, e, tepki yükselişi geldi ki zaten B T C'deki yükseliş Luna Classic'te ve diğer altcoin'lerdeki yükselişin, yükselişlerin en önemli etkeni oldu. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Yani, e, altcoin'lerin çoğunluğu zaten B T C'ye paralel hareket ediyor. E, B T C'deki olumluluk da altcoin'leri bir miktar da olsa yukarı yönlü hareket ettiriyor. Şu an için önemli bir direnci denedik diyebiliriz ve bu direnç bölgesinden de, e, satış yedik arkadaşlar. E, tabii ki gece kapanışına daha var, günlük kapanışa daha var. Günlük kapanış öncesinde tekrardan yirmi beş bin altı yüz yirmi dört seviyesi üzerine atmayı başarabilirsek eğer ve kapanışı bu şekilde gerçekleştirirsek, e, sonrasında yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üçü takip ederiz. Burası önemli bir seviye. Kırdığı takdirde yirmi dokuz bin yedi yüz kırk beş seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirme potansiyeli taşıyor Luna Classic Coin. Onun dışında negatif durum devam eder ve yirmi beş bin altı yüz yirmi dört seviyesi altında kapanış gerçekleştirirsek günlük kapanış orta Bollinger bandımız yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş yatay destek bölgemizde kesişim sağlamış durumda. Denenme potansiyeli yüksek. Altına kırdığı takdirde yirmi iki bin yüz yine takip edilecek önemli bir destek ki, e, kırması durumunda on sekiz bin altı yüz doksan beş seviyesinde hala getirme potansiyeli taşıyor. Şu an için bir ayrışım söz konusu değil, e, diğer coinlerden. Sadece arkadaşlar B T C ile paralel hareket ediyor. B T C'deki yükselişe, e, kıyasla, e, diğer altcoin'lerde olduğu gibi Luna Classic Coin'de de, e, bir yükseliş yakaladık. Ancak bu demek değil ki, e, Bitcoin'den ayrışım yaşayamayacak, işte yükseliş gelmeyecek. E, gelme potansiyeli var. Bunun için de haber sirkülasyonunun birazcık daha fazla olması gerekiyor dostlarım ki, e, B T C tarafından ayrışım yaşayabilsin. Yeni bir listeleme haberi ve bu gelen haberin, e, faaliyete konuluşu tabii ki de Luna Classic'i, e, Bitcoin'den tamamıyla ayırıp, e, daha da yüksek seviyelere gitmesine neden olacaktır. Kısa vadede şu an için ufukta böyle bir haber vesaire gözükmese de, e, orta uzun vadede gelecek haberlerle birlikte diğer coinlere nazaran, Daha sert yükselişler bekliyoruz biz Luna Classic Coin'de. Onun dışında Classic için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.